Icardi'nin işi zor. Sané Bayern Münih'te oynadığı, Manchester City'de oynadığı oyundan çok uzak bir Sané dediğin gibi. Şu anda takımın en değerlisi Torreira ve Yunus. İlkay'ı ne diyeceksin İlkay'la ilgili?
Yücel, ben İlkay'ın alınmasına karşıydım. Alınmamalı dedim. Hala da o düşüncedeyim. Valla ben artı göremedim. Şutunu göremedim. Kaleyi tutan bir şutu yok. Araya atılan top yok. Ne yapıyor ben anlamadım. Ne oynuyor çözemedim. Varsa çözebilen bana anlatsın. Biz bu futbolu oynadık. Yedik yuttuk. Kabul ediyor edilsin. İster edilmesin.
Kral, Barış'a ne diyorsun?
Bence
Barış'a ne diyorsun?
Yücel Barış Yücel futbol aklı çok iyi değil Barış'ın. Ama gücü, kuvveti, sürati, hırsı, azmi, arzusu, isteği en üst seviyede. Bu da futbol aklını ister istemez geride bırakıyor. Futbol aklı da olsa şu anda bence Real Madrid'de oynar Yücel. Liverpool'da oynar. O kadar güçlü, kuvvetli. Ama futbol aklı olmadığı için işi zor. Ama faydalı mı? Evet faydalı. Faydalı olmayanlar kendilerini biliyorlar. Bu hafta değil ama önümüzdeki haftalarda hepsini söyleyeceğim. Sabırla bekliyorum. Sabrediyorum. Galatasaray'a bugüne kadar, bu ana kadar hiçbir şey vermeyen oyuncular var sahada. Buna rağmen kazanan bir Galatasaray var.
Uğurcan'a ne dedin?
Çok normal.
Uğurcan'a ne diyorsun?
Çünkü bireysel yetenekleri çok iyi olan futbolculardan kurulu. Ne oynadıkları belli değil ama bir gün sahneye Barış Alper çıkıyor. Bir gün Yunus çıkıyor. Bir gün Icardi çıkıyor. Bir gün Torreira çıkıyor. Lemina çıkıyor. Yücel. İşte hepsi birer yıldız.
Kral, Kaleci Uğurcan,
Yıldızlar topluluğu. Futbol anlayışının ne olduğunu bilmiyorum.
Kaleci Uğurcan için ne diyeceksin? Bu maçta Konya maçında son bölümde Konyaspor'un 3-4 tane etkili şutları vardı. Çıkarttı onları. Ve Galatasaray'ın zaten oyunun son bölümde bu kadar pozisyon vermesi de ilginç. Onunla ilgili ne diyeceksin ve Uğurcan'la ilgili ne diyeceksin?
Yücel, Uğurcan'ın ben 36 milyon euro edeceğine inanmıyorum. Bu kadar parayı neden verdiklerini de kabul edemiyorum. Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Valla bu kadar para çok büyük para. Eder mi dersen etmez. Açık ve net etmez. Ama gel gör ki Galatasaray yönetimi bu kadar para ödeyerek aldı. Demek ki büyük para var. Büyük paralar geldi. Hayırlı olsun. İşte milli maçta yediği goller ortada. Valla bana güven vermiyor. Bana Günay daha iyi olduğu düşüncesindeyim Günay'ın. Ona da şans verirlerse Günay'ın da farkına varacaklardır diye düşünüyorum. Ve farkına varmak için de o çocuğa şans vermeleri lazım. O şansı hak ediyor.
Peki Kral,
Çok hak ediyor.